Köprünün başındayım hanım eğlen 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 canım eyleme gel. Bir güzel peşindeyim hanım eğlen.
Mustafa abi şöyle geç Mustafa abi. Şöyle geç. Haydi arkadaşlar. Evet. on dakika gelin böyle, on dakika haydi. Dostlar. Alkışla kendini, alkışla. Islıklarla zılgı. Karabağlar'dan Şube Yönetim Kurulları, Denetim Disiplin Kurulu.
Geleceğim ben oraya, hadi geliyorum. Ben geliyorum oraya. Ben oraya geliyorum birader. Benim ekmeğime rızkıma mı göz dikiyorsun lan sen?
Arkadaşlar şu anda Karataş'ta çöp almışlar. Balçova Belediyesi çöpleri almış. Buradan Balçova'da çalışan arkadaşları uyarıyoruz bak. Bu işleri yapmayın. Bak geziyoruz burada, denk geliriz söyleyeyim size. Bak çöpleri al, Balçova Belediyesi almış. Bak.